Çetin hocam, diz protez ameliyatı olmam gerekiyor ama ertelesem sorun olur mu?
Evet, tabii ki sorun olur. Aslında bu bir nebze de kireçlenmenin hızına bağlı. Bazı hastalarımızda kireçlenme çok yavaş ilerliyor. Dolayısıyla bu hastaların bizim takibimizde kaldığı sürece biz hastanın ağrıları çok şiddetli değilse, hareketleri iyi ise, eklem hareket açıklıkları tam ise, tama yakın ise, günlük aktivitelerini etkilemiyorsa o zaman ameliyatı geciktirebiliyoruz. Fakat kireçlenme hızlı ilerliyorsa, son evreye geldiyse, gecikmesi durumunda olay daha da büyüyecekse erken ameliyat olmalarını öneriyoruz. Bunu ben diş çürüğüne benzetiyorum. Dişiniz çürük olduğu zaman geciktirirseniz normalde bir dolguyla kurtarabileceğiniz bir dişi implanta kadar götürme durumunuz oluyor maalesef. Diz protezi ameliyatı da son evre kireçlenmede gündeme gelen bir tedavi yöntemi ve son evre kireçlenmesi olan hastalarda altın standart tedavidir. Yani dünyanın en iyi tedavisi o hastalık için, son evre artroz için diz protezidir. Bunu dediğim gibi geciktirmenin size mutlaka zararları olacaktır. Fakat burada kararı hekimler veriyor, bizler veriyoruz. Biz özellikle bu kararı verirken hastanın şikayet durumuna ve kireçlenmenin hızına bakıyoruz, odaklanıyoruz. Eğer kireçlenme dediğim gibi çok hızlı ilerliyorsa biz de ameliyatı ertelemeden mutlaka yapıyoruz ki daha küçük ameliyatlarla hastamızı kurtaralım. Çünkü diz protezi dediğiniz zaman aslında tek bir ameliyattan bahsetmiyoruz. Bir sürü teknik ile, bir sürü değişik implantlarla yaptığımız bir ameliyat grubunun adı diz protezi. Bunlar hastalar geciktiği zaman, örnek verecek olursak diz içe doğru iyice bükülmeye başlıyor. Bu sefer ameliyatı yaparken iç yan bağları gevşetmemiz gerekiyor. Veya fazla kemik kesileri yapmamız gerekiyor. Veya bağlar fonksiyonlarını yitirdiği için kilitli protezlere geçmemiz gerekiyor. Kasları keserek ve kesmeden bu ameliyatı yapabiliyoruz. Erken evrelerde kas kesmeden bu ameliyatı yapıyoruz. Fakat geciktiğimiz durumlarda kası keserek de bu ameliyatı yapmamız gerekebiliyor. Dolayısıyla burada kararı hasta hekim beraber veriyor. Fakat en önemli nokta bizim ülkemizde özellikle en çok karşılaştığımız problem ameliyat gereken hastaların diğer branşlarca ameliyat dışı tedavilere ısrar edilmesi, bu tür tedavileri almaları yönünde insanların yanlış yönlendirilmeleri. Bu hakikaten çok ciddi bir problem günümüzde. Çünkü hastalarımızın mevcut tedaviyi olma şansını bu tedaviler aslında elinden alıyor. Dolayısıyla bizim mutlaka hastanın başvurduğu hekimin bu alanda uzman olması, deneyimli olması, özellikle bir cerrah olması, diz protezi konusunda olayım mı olmayayım mı kararını bir dahili branş hekimiyle alamazsınız. Bir cerraha başvurmanızı özellikle vurgulamak istiyorum.
Hocam diz ağrım on yıldır var ama son iki yıldır artık dayanılmaz seviyede. Ne zaman diz protez ameliyatı olmalıyım?
Eğer Diz ağrılarınız gece uykudan uyandıracak kadar arttıysa, hayattan zevk aldırmıyorsa, her gün ağrı kesici almak zorunda kalıyorsanız, basit bir örnek verecek olursa bir markete gidip gelemiyorsanız ağrıdan ötürü, günlük aktivitelerinizi etkiliyorsa, hareketleriniz kısıtlandıysa mutlaka diz protezi ameliyatını gecikmeden olmanız gerekiyor. Çünkü evet, kireçlenmenin kendisi hayatınızı belki kısaltmıyor. Hayatı kısaltan bir hastalık değil kireçlenme. Fakat kireçlenme nedeniyle yaşadığınız hareketten kopmalar, spordan kopmalar sizin kardiyovasküler sistem dediğimiz kalp damar sağlığınızı ileri derecede bozacaktır. Dolayısıyla özellikle ağrılarınız şiddetlendiyse, hareket kısıtlılığınız arttıysa zaman kaybetmeden diz protezi ameliyatı olmanızı öneriyoruz.
Hocam diz protez ameliyatında tüm eklem kesilip değiştiriliyor mu?
Tüm eklemi kesmiyoruz tabii ki. Diz protezi ameliyatını farklı tekniklerle yapabiliyoruz. Ben kendi pratiğimde genelde on on iki santimlik küçük bir kesiyle kasları kesmeden medialden, yani dizin iç kısmından ekleme ulaşıp sadece kireçlenmiş eklem yüzlerini değiştiriyoruz. Tabii ki bu kireçlenmiş eklem yüzlerini değiştirirken dizin iç ve dışındaki bağları da bir dengeye getirmemiz gerekiyor protezin uzun ömürlü olması için. Bu dengeyi sağlıyoruz. Genellikle ön ve arka çapraz bağ kesen, koruyan, birini koruyup birini kesen diz protezi çeşitleri var. Bu çeşitlerden hangisini yapacağımıza hastanın hastalığına, hastanın kendi tercihine ve hekimin deneyimine göre karar veriyoruz.
Hocam robotik cerrahi ile diz protezi ameliyatına uygun adaylar kimlerdir?
Aslında diz protezi ameliyatı yaptığımız tüm hastalarımız robotik diz protezi adayıdırlar. Robotik protez cerrahisini biz seviyoruz. Fakat günümüzde eksileri de yok değil. Özellikle tüm dünyada diz protezi konusunda hala altın standart robotsuz deneyimli cerrahlarca yapılan ameliyatlar. Robotun avantajları göz ardı edilemez fakat dezavantajlarını unutmamak lazım. Dolayısıyla ben tüm hastalarıma robotun artılarını ve eksilerini anlatıyorum ve ondan sonra hastama hangi tedaviyi yapacağımızı, uygulayacağımıza beraber karar veriyoruz. Robotun avantajları arasında ameliyat önceki plana sadık kalmanızı sağlıyor. Hata yapmanızı engelliyor. Ameliyat öncesi yaptığınız planın dışına çıkmanıza robot engel oluyor. Fakat tabii ki dezavantajları da var. Örneğin kesi daha fazla olmak zorunda. Ameliyat süresi uzuyor. Robota hastayı tanıtmanız gerekiyor. Bu da uzamış ameliyat süresi demek. Uzamış enfeksiyon riski, uzamış kanama miktarı demek. Ekstradan uyluk ve kaval kemiğine iki tane delik açıyorsunuz. Bu deliklerin kırığa yol açma riskleri var. Robotla bu risk maalesef diğer normal protez ameliyatlarında yok ama robotla bu riskler mevcut. Dolayısıyla eğer cerrahınız deneyimli ise, cerrahınızın geçmişteki vaka volümü çok fazla ise burada kararı hekime bırakmanız daha uygun olacaktır. Bazen de her robotta her türlü markayı kullanamıyoruz. Burada da önemli olan tabii ki hasta, hekim ve kullanılacak implant markasının izin verdiği ölçüde robotu kullanıp kullanmayacağına hasta, hekim beraber karar vermeli.
Hocam alerjik bir bünyeye sahibim. Diz protezlerinde kullanılan metal vücutta alerjiye neden olur mu?
Aslında Günümüzün popüler sorusu. Aslında bu sorunun cevabı tabii ki bunlar inert maddeler. Yani krom, kobalt ve titanyum alaşımlarından oluşuyor genelde protezler ve bu implantların hepsi vücutla uyumlu. Alerji riski çok eser miktarda bulunduğu bazı metallere karşı olabiliyor ama çok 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 düşük bir ihtimal. Yani yok denecek kadar az diyebiliriz. Fakat bu söylediklerim maalesef kaliteli implantlar için geçerli. Ülkemizde şu an Avrupa ülkelerinden ve Amerika Birleşik Devletleri'nden daha fazla olmak üzere maalesef kalitesiz protezler de çok sık yapılıyor. Normalde bizler araba satın alırken veya elbise alırken hep markaya bakarız, dikkat ederiz. Fakat protez cerrahisinde buna dikkat etmiyoruz. Hastalarımdan ricam, lütfen ameliyat olacağınız zaman size kullanılacak protez markasının ne olduğunu öğrenin ve onu araştırın. Dünyada global ve kaliteli implantlar bellidir. Bu implantlar dışında malzemeler kullanıldığı zaman M R'a uyumlu olup olmaması gibi, alerji gibi riskler maalesef daha fazla oluyor. O yüzden mutlaka olacağınız ameliyatın protez markasını lütfen öğrenin.
Biraz önce bir söylemde bulundunuz. Laf arasında protez markalarından söz ettiniz. Protez markaları ne derece önemli?
Protez markaları bizim coğrafyamızın bir kaderi. Maalesef ülkemiz ve Asya ülkelerinde, Orta Doğu ülkelerinde biz iki yıl öncesine kadar Avrupa'da çıkmış modern implantları tam kullanamıyorduk. Son iki yıldır ülkemizde de artık özellikle Avrupa'da son on yıldır kullanılan modern bazı implantları kullanır duruma geldik. Bu bizim için çok çok önemli bir gelişme. Çünkü protez markaları da arabalar gibi her yeni jenerasyonda bir öncekinin üzerine eklenerek daha modern ve daha başarılı sonuçlar hedeflenerek üretiliyorlar. Bizler artık bu yeni implantların gelmesiyle cerrahi tekniklerimizi de daha da modernleştirdik. Bağ dengesi bizim için daha da önemli hale geldi diz protezinde. Protezin ömrünü uzatmak için küçük ince detayların önemini daha da kavradık. Özellikle ülkemizde bu modern implantları maalesef S G K ödemiyor. Dolayısıyla sayılı merkezlerde ve sayılı kişilerce yapılıyor. Bu son derece önemli. Bizim niyetimiz tüm ülkemizde bu son iki yıldır ülkemize gelen modern implantların artık S G K tarafından ödenmesi ve tüm hastalarımızın bundan faydalanması. Ben şahsen kendi adıma tüm hastalarımda bu implantları tercih etmeye çalışıyorum ve dikkat ediyorum. Çünkü hastalarımın mükemmel cerrahi sonucu alması benim için çok çok önemli. Bunun için cerrahi tekniğim, kullandığım implant ve ameliyatı yaptığım hastane çok önemli. Bunlara da son derece dikkat ediyorum.
Peki hocam, ameliyattan sonra ne kadar hastanede kalmam gerekir? Ne zaman ayağa kalkabilirim?
Hem Avrupa'da hem Amerika'da hem de ülkemizde ben de son on yıldır hızlı iyileşme protokolü uyguluyorum. Hastayı ameliyattan sonra en geç üçüncü gün taburcu ediyorum. Hastanede fazla kaldığınız zaman hastane florasında bir sürü antibiyotiğe dirençli bakteriler var. Hastane enfeksiyonu dediğimiz tehlikeli enfeksiyonlar hastane ortamından kaynaklanıyor. Dolayısıyla hastalarımızı bir an önce taburcu etmek isteriz. Bunun için de düzgün bir cerrahi, modern bir cerrahi şart.
Ameliyatlarınızı güzel yaptığınız zaman hastalarınızı genelde protez cerrahilerinde en geç üçüncü gün taburcu etmek isteriz. Bu tabii ki cerrahın yaptığı tekniğe çok bağlı bir durum. Çoğu durumda travmatik çalışırsanız eğer hastayı beşinci onuncu gün bile taburcu eden olabiliyor. Fakat ben kendi pratiğimde mutlaka hastalarımı üçüncü gün en geç taburcu ediyorum. Genelde iki veya üçüncü gün hastalarım hastaneden taburcu olmuş oluyorlar. Fakat bu sorunun cevabı cerrah bağımlı diyebiliriz.
Hocam diz protezim ne kadar süre dayanır?
Diz protezi ameliyatından sonra bu protezin bir ömrü tabii ki oluyor. Burada beklentimiz en az yirmi sene gitmesi. Normalde bizim iki bin yılından önce uyguladığımız protezlerin ortalama ömrü aslında yirmi seneydi. Fakat günümüz implantlarının kalitesi iki binli yıllardan çok çok daha iyi durumda. Dolayısıyla en az yirmi sene diyebiliriz. Fakat bu otuz sene, kırk sene ömür boyu da olabilir. yirmi sene sonra proteziniz eskidiğinde ne yapıyoruz? Ara parçayı değiştirebiliyoruz. O size bir yirmi sene daha en az kazandırıyor. Tüm implantları da değiştirebiliyoruz. Bu tabii ki dünyanın sonu değil. Fakat bir protez cerrahisini biz genelde altmış yaşın üstündeki hastalarımıza yapmak isteriz. Günümüzde özellikle Covid sonrası gençlerde de çok yaygın bir şekilde protez cerrahilerinde yapmaya başladık. Buradaki kemik ölümleri bizim için çok ciddi bir sıkıntı oluşturmuştu. Burada da dediğim gibi genç hastalara da rahatlıkla bu tedaviyi uygulayabiliyoruz ama her zaman isteğimiz kaliteli malzeme şartı ile, deneyimli cerrah şartı ile ve sıkıntısız modern bir cerrahi teknik uygulanma şartı ile protezlerin en az yirmi sene sizi götürmesini, idare etmesini istiyoruz.